Hazır mıyız? Hazırız.
Hazırız. Başlayalım.
Sonra lehimize kullanacak mısın? Bir de saçımı düzelt.
<laughs>
<laughs> Düzgün mü saçım başım düzelttim mi?
Bakayım mı?
Hadi bakalım.
Herkese merhaba. Acto'ya Soruyorum video serimize hoş geldiniz. Karşımızda Ayşenur Hanım var. Nasılsınız Ayşenur Hanım?
Sağ ol Ayça, uzun zaman oldu. Ben iyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. İş temposundan aslında zaman ayırmaya çalışıyoruz müşterilerimizden gelen soruları cevaplamak için. Bugün Actolint serimizde yara bakım ürünlerimizle ilgili sorular sormak istiyorum size. İlk başta genelde bize en çok sorulan sorular arasında Actolint ürünleri nasıl kullanılır adlı bir sorumuz geliyor. Bunu açıklayabilir miyiz?
Aslında ürünlerimizin kullanımı çok kolay. Özellikle birçok ambalaj formumuzun olması, 50 milim, 100 milim, 250 milim, 1 litreye kadar uzayan bir solüsyon formumuz var. 30 milim, 50 milim ve 250 milim de jel formlarımız var. Özellikle 50 milim, 100 milim ve 250 milim şöyle gösterebilirim. Ürünlerimizin hepsi kutulu ürünler. Bu şekilde sprey başlıklı. Direkt hastamızda, hasta bakıcımızda, yara uzmanımızda, doktorumuzda şu şekilde spreyleyerek yıkama işlemini gerçekleştirebilir spreyli ürünlerimizde. Diğer ürünlerimizde ise şu şekilde bir monodoz formumuz var. Özellikle tek kullanımlık formumuz, monodoz formumuz. Bu şekilde kırıyorlar. Ürünü bu şekilde açarak kullanımı tamamlayıp sonrasında bu şekilde kapatarak günlük kullanım ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Jel formumuzsa direkt açarak yara üzerine yıkamayı gerçekleştirdikten sonra uygulamayı gerçekleştiriyoruz. 350, 500 milim ve 1 litre formlarımız da bu şekilde. Yine onlar da hepsi kutulu. Ama onların başlıkları tamamen farklı. Daha büyük yaralarda, daha kronik yaralarda kullanıma sağlamak için gerçekleştirilen bir ürün. İçerisinde kapağı açtıktan sonra bir dökme butonu var. Bu ürünü de bu şekilde dökerek yıkama, özellikle yanıklarda, özellikle büyük kronik yaralarda, özellikle yukarıdan aşağı hasta yıkanacağında çok daha kolay bir kullanım sağlayarak hastalara da, yara bakım uzmanlarına da, doktorlarımız da kolay bir kullanım sağlıyor oluyorlar.
Bize aslında mail olarak geldi bu soru. O yüzden özellikle sormak istiyorum. Şöyle bir soru. Kısa süre önce annem bypass açık kalp ameliyatı oldu ve yarasının açıklığından dolayı temizleme ve onarımda bir ürün arayışına girdik ve karşımıza Actolint yara bakım ürünleri çıktı. Actolint ürünlerini önerir misiniz veyahut da önerebileceğiniz başka ürününüz var mı?
Güzel bir soru. Bu soru genel anlamda çok geliyor. Özellikle sadece bypass ameliyatları sonrası değil, tüm ameliyatlardan sonra ensizyon yaralarında, dikiş yaralarında kullanılabilir mi gibi sorular çok fazla geliyor.
Bir kere yara bakım ürünlerimizde solüsyon ve jel kesinlikle faydalı olacaktır. Çünkü içeriğindeki poliheksanid ve poloksamer sayesinde ürünün temizleme, nemlendirme, antimikrobiyal etkinliğini ve aynı zamanda koruma etkinliğini sağladığı için hızlıca hem enfeksiyonlardan koruyarak hem de hızlıca iyileşmesini sağlayacaktır. Özellikle çünkü bypass ameliyatları sonrası hastaları bir koruma alanına alırlar. Enfeksiyona çok açık olurlar. O yüzden doğru ürünü kullanmak çok önemli burada enfeksiyon açısından. Ürünümüz temizleme, nemlendirme, antimikrobiyal etkinliği ve koruma etkinliği ile birlikte gayet faydalı olacaktır. Hızlıca da yaranın iyileşmesini sağlayacaktır.
Peki onkoloji kanser hastaları için önerebilir miyiz bunu?
Actolind ürünlerimizi elbette onkoloji hastaları da güvenle kullanabilirler. Birçok alanda dünyada da kanıtlanmış bir veri var. Türkiye'de de yapılan klinik çalışmalar ve vaka çalışmalarımız var. Son dönemde de Ankara Doktor Abdurrahman Yurtaslan Onkoloji Hastanesi'nde yapılan bir çalışmada radyoterapi sonrasında özellikle radyasyon yanıklarında vesaire gibi durumlarda inanılmaz fayda gördü hastalarımız. Güvenle kullanabilirler.
Ergenlik ve genel strese dayalı sivilceler oluşumundan çok rahatsızım. Aslında ben kendim için bu soruyu sormak istiyorum. Actolind ürününü kullanmak istiyorum ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Veyahut da sivilceler için bana önerebileceğiniz başka bir ürün var mı?
Evet, önemli bir konu. Özellikle ergenlik çağındaki çocuklarda yaşanması büyük problem. Benim de 2 tane kızım var. Biz de yaşadık bu problemleri. Hatta bir tanesini hâlâ yaşamaya devam ediyoruz. Benim kızıma da önerim, sana da önerim şöyle olabilir. Actolind solüsyon özellikle temizleme, nemlendirme ve antimikrobiyal etkinliğiyle sabah uyandığınızda yüzünüzü yıkadınız, kuruladınız. Actolind solüsyonu tonik olarak kullanarak bir temizleme yaparsanız mutlaka oluşan sivilcelerde ve oluşabilecek sivilcelere faydası olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bunu deneyeceğim muhakkak zaten.
Dene mutlaka. O zaman bir sonraki videoda sonuçlarını alacağız senden diye düşünüyorum.
Tabii ki de.
Teşekkür ederim.
O zaman direkt jelle ilgili sorumu sormak istiyorum.
Buyurun.
Actolind jellerde kortizon bulunuyor mu? Biliyorsunuz ki kortizonlu kremleri genelde kullanmak istemiyor hastalar veyahut da müşterilerimiz. O yüzden Actolind jel serimizde kortizon bulunuyor mu gibi bir soru geldi.
Yani kortizonlu ilaçlar, altını çizerek söylüyorum, ilaçlar var tabii. Bunu doktorlar öneriyorlar ve uygulanması ya da kullanılması gereken durumlarda kullanılıyor. Bizim ürünlerimizin hiçbirinde, Acto markalı ürünlerimizde ya da Aklint markalı kozmetik ürünlerimizde ya da Actolind markalı yara bakım ürünlerimizin hiçbirinde kortizon yok.
Peki ağız yarası için kullanılır mı? Solüsyon.
Yani Actolind solüsyon Zarar verir mi? Gargara yaparsanız, yutmazsanız herhangi bir zarar vermeyecektir. Özellikle bu ağız içinde oluşan aftlar gibi, hani, günlük hayatımızı zorlaştıran durumlarda kullanılabilir ama benim bu durum için farklı bir ürün önerim var. Actomouth, yine içerisinde poloksamer ve poloksanit bulunan, tamamen ağız içi yapısına uygun olarak Ar-Ge çalışmalarını tamamladığımız bir ürünümüz var, Actomouth. Bu gibi durumlarda o ürünü kullanmanın daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Aslında ciltle ilgili genellikle Actolind serimiz için sorular gelmiş. Yine ciltle ilgili soruları sormak istiyorum ben size.
Lütfen, buyurun.
Kandida mantarına iyi geldiğini duydum. Doğru mudur diye bir soru geldi.
Yani sadece kandida değil tabii ki. Çoklu dirençli organizmalara, MRSA, VRE, kandida gibi zor atlatılabilen durumlarda etkin ürünümüz. O yüzden bu tip bir durum varsa gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Bunun klinik çalışmaları da elimizde mevcut.
Peki sedef ve egzama hastaları kullanabiliyor mu? Biliyorsunuz ki bir türlü geçmeyen bir şey aslında.
Evet.
Kullanılabilir mi peki?
Yani aslında çok farklı hastalıklar egzema ve sedef. Tamamen ürünümüz bu durumu iyileştirmez. Birincisi bu. Ama özellikle egzamadan bahsettiğimizde çok ileriye gittiğinde kaşıntılı dönemler yaraya dönüşebiliyor. Çünkü çok tatlı tatlı kaşınan, böyle içten içten kaşınan bir durum oluşuyor. Yakınlarımda da var, görüyorum. Actolind kullandıklarında, özellikle solüsyon ve jeli bir arada kullandıklarında o yüzey geriliminden kaynaklanan acı hissi, kaşıntı hissini ortadan kaldıracaktır ve ciddi bir rahatlama sağlayacaktır hastamıza. O sebeple özellikle solüsyonu yıkayarak, egzama bölgesini yıkayarak kullanmaları inanılmaz bir rahatlama ve konfor alanı yaratacaktır onlara.
Egzama hastaları buna çok sevinecek aslında.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Biliyorsunuz ki mevsimsel geçişlerde kuru ciltlilik sorunumuzu yaşıyoruz. Aynı şekilde hani ellerimiz kuruyor, cildimiz kuruyor ve kuruduğu zaman da çatlama olasılığa kadar geliyor. Bazı insanlarda elde çatlama oluyor, bazılarında ise sadece döküntü oluyor. Bunun için Actolind ürününü kullanabilir miyiz veyahut da önerebileceğiniz başka bir ürün var mı?
Ya, eller tabii çok hassas, sıcağa, soğuğa maruz kalıyor ya da kimyasal maddelere çok fazla maruz kalıyor, günlük hayatımızda ya da iş hayatımızda. Tabii yaptığınız iş ve gösterdiğiniz durum çok önemli. Özellikle kış aylarında soğuk sıcak etkisi özellikle. Evlerde kullandığımız kimyasal, işte çamaşır suyu gibi, işte bulaşık deterjanı gibi birçok deterjan var artık günlük hayatımızda kullandığımız. Bu gibi durumlarda evet, ellerde bir aşınma, bir tahriş oluyor. Eğer bu tahriş çok ileriye gittiyse, artık kanamalı bir çatlak düzeyine geldiyse elbette Actolind kullanılabilir, mutlaka faydası olacaktır. Ama benim önerim bunlar hiç olmadan Acto Aloe Vera el kremimizi kullanırlarsa inanılmaz fayda göreceklerdir diye düşünüyorum. Hatta bu durumun oluşmasını da engelleyecektir. Aloe vera'nın da bir iyileştirici, yumuşatıcı gücü vardır biliyorsunuz.
O yüzden direkt Acto Aloe Vera krem ya da Aklint Hand Krem önerebilirim ürün grubumuzdan. Düzenli kullanımla bu gibi durumlar yaşamayacaklarını düşünüyorum.
Aslında herkesin hem çantasında hem masasında olması gereken bir ürün diyebiliriz.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Aklınıza gelen her an gün içinde kullanabileceğiniz, ellerinizi, cildinizi rahatlatacak ürünlerimizin başında geliyor iki ürünümüz de.
Biliyorsunuz ki bebeklerde tüm gün bez bağlandığından dolayı, havanın sıcaklığından ve hareketinden dolayı pişikler oluşuyor. Hem vücudunda hem de bez bağladığımız bölgede oluşuyor.
Hı hı.
Bunun için peki solüsyon önerebilir miyiz?
Bir solüsyon önerebiliriz ama başka bir solüsyon <laughs> önerebiliriz. Actolint hani direkt uyguladığınızda bir zarar verir mi bebeğe? Eğer uygulanmışsa tabii, bunu bilemiyoruz, kullanıcımız sormuş. Herhangi bir zarar vermeyecektir ama çok hassas bebek konusu. Yani kullanacağımız ürünü araştırmak, bilmek, bebeğimize fayda zarar noktasında ne yapacağını bilmek çok önemli. Ama burada benim önereceğim ürün Acto Baby Spray ve Acto Baby Gel olur yine ürün gruplarımızda. İçeriğinde yine poliheksanit ve poloksamer var. Özellikle bez bölgesi pişiklerinde pişik oluşmadan önce de solüsyonla temizleyip jel uyguladığımızda pişik oluşumunu önleyici bir çalışması var. Ar-Ge çalışmaları bu yönde yapıldı baby ürünlerimizin. Pişik oluştuysa da yine solüsyonla yıkayıp jel uygulamak günde 3-4 kez her altını değiştirdiğinizde de uygulayabilirsiniz bu arada. Çok hızlı bir iyileşme sağlayacaktır. Çünkü yüzey gerilimi çok artıyor. Orada inanılmaz sonuçlar olabiliyor. Biraz önceki sorularda da bahsettiğim gibi benim de 2 kızım var. Biz de bu dönemi yaşadık. Pişik oluştuktan sonra iyileştirmek çok zor. Elbette doktor önerileri var ama çok daha hızlı bir iyileşme istiyorsak Acto Baby Spray ve Acto Baby Jel'i kullanabilirler. Bu arada çok kilolu bebeklerde özellikle yaz aylarında bu bileklerde <laughs> olur, böyle boğum boğum olurlar. Onlar pişikler olabilir, koltuk altında olabilir, bu diz dirsek arasında olabilir. Orada da solüsyon ve jeli tüm vücutta kullanabilirler. Hiçbir zarar vermeden konforlu güzel günler geçirmelerini sağlayacaktır hem anne için hem bebek için.
Aslında Acto hem anneleri hem bebekleri hem de hastaları çok fazla düşünüyor diyebiliriz o zaman, değil mi?
Kesinlikle öyle. Her zaman söylediğimiz gibi önce insan sağlığı.
<chuckles> Çok teşekkür ederiz. Son sorumuza geçmek istiyorum. Saç ekim sonrası oluşan kaşıntıya iyi gelir mi?
Elbette. <laughs> Kesinlikle, elbette. Zaten bizim önerdiğimiz ve birçok kliniğin kullandığı ürünlerimizin başında Actolint solüsyon ve jel geliyor. Özellikle donör bölgesinde, sanıyorum bir soruda daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik ama donör bölgesi çok önemli. İlk donör alındıktan sonra donör bölgesini solüsyonla yıkayıp jeli tamamen kaplayacak şekilde kapatırsak üzerini, sanıyorum 2 ya da 3 gün sonra ya da ertesi gün açabiliyorlar donör bölgesini. İnanılmaz hızlı bir iyileşme gösterdiğini görüyorum. Sonrasında orayı açtıktan sonra, donör bölgesini açtıktan sonra, Yüzey gerilimi oluşacağı için cilt üzerinde, çünkü tek tek saç tellerini biliyorsunuz oradan koparıyorlar ve alıyorlar. Dolayısıyla ciddi bir yüzey gerilimi oluşuyor. O yüzey gerilimiyle birlikte kaşıntı, hassasiyet çok fazla oluyor. Gün içinde istedikleri sıklıkla Actonit solüsyonu spreyleyerek bu kaşıntı hissini, gerginlik hissini ortadan kaldırıyor olacaklar. Aynı şekilde yine saç ekim bölgesi, özellikle bu ön tarafta sanıyorum ekimler oluyor, gerçekleşiyor daha çok. Hatta sadece saç ekim demek de bilmiyorum doğru mu, artık sakal ekimi de yapılabiliyor mesela erkeklerde. Bu gibi durumlarda da solüsyonu da jeli de gün içinde istenilen sıklıkta kullanırlarsa yüzey gerilimini azaltacakları için kaşıntı ya da gerginlik hissini minimize edeceklerdir, çok aza indireceklerdir. O yüzden ciddi, güzel, konforlu bir alan yaratıyor olacaklardır kendilerine.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Ayça. Arayı uzatmayalım. Bir sonraki çekime bence çok hızlı bir şekilde yapalım. Çok fazla soru geldiğini biliyorum. Bir önceki videolardan da gelen sorular vardı ama bugüne sıkıştıramadık onları. Biraz kısa gibi oldu. Ama yine de bir sonraki video için yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyor olacağız. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler.